Evet arkadaşlar, yine bir ortanca bolluğu gördük. Her taraf ortanca görüyorsunuz. Nerede bu ortanca? Bu ortanca meşhur Süleymaniye Kanuni Sultan Süleyman Türbesi ve Hürrem Sultan Türbesi'nin bahçesinde bulunuyor. Bakın ortancalara, şu ortanca gerçekten dev gibi. Şu ana kadar gördüğüm en güzel, en büyük ortanca bu arkadaşlar. Şu ortancalara bakın. Bakın ne kadar güzel. Yani bundan seneye Mart'ta gelin birer dal alırsınız arkadaşlar. Gerçekten değişik bir ortanca bu. Burada ortancaları ağaç gibi. Bak orada da var. Şimdi en çok ortancalı olduğu yere gideceğiz. Ortanca bahçesi. Bakın orada da var. Görüyor musunuz ortancaları? Maşallah maşallah maşallah. Şimdi en çok ortancanın olduğu bahçeyiz. Bakın oradan başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortancalar böyle devam ediyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Orada da var, burada da var. Gerçekten ortanca bitkilerin çiçeklerin kralı. Evet. Görüyorsunuz. Her taraf ortanca. Evet arkadaşlar, şuradan başlıyor ortancalar. Bakın. Kocaman. Bakın orası, uh, orası resmen ağaç olmuş karşı taraf. Görüyor musunuz? Bu ortancının dalları daha değişik. Evet, görüyorsunuz kocaman. Şurası farklı bir ortancı şey olmuş. Görüyorsunuz.
Baba, sana Tarık abinin abinin numarası var mı?
Bu Tarık abi.
Evet.
Alırız, babasından alırım. Neyi istedin?
Dalları harikasınız.
İyi mi almış?
Beraber kahve mi yaptınız?
Evet arkadaşlar.
Vesaire yaptım.
Gibi kocaman ortanca.